Kontrol süreniz 2 gün geçmiş. Karnı çok açtı. O anda tek istediği bir an önce haftalık besinini alıp evine koşmak. Sonra da bir daha hiç dışarı adım atmamaktı. Yarım saat öncesine kadar nasıl da huzurluydu aslında. Sebzelerini alacak, suda haşlayacak, perdeleri sıkıca kapatıp karton kuklalarıyla oynayacaktı. Şimdi ise o korkunç muayeneler, acımasız sorgulamalar başlayacak, bilinmeyen maddeler yiyecek, günde 16 saat uyumak zorunda kalacaktı. İlk yıllarda bunlara dayanacak gücü bulabiliyordu kendinde. Ama artık isimlerini bile duymak istemiyordu. İnsan sevmediği şeylere zamanla alışamıyor. Aksine geçen yıllar içinde bunların varlığına iyice tahammül edemez hale geliyor. Hatta dayanabilmek için varlıklarını dahi bile isteye beyninden silebilme yeteneği geliştirebiliyordu. Oysa ki yapacak pek de bir işi yoktu. Sadece haftada bir kez besinlerini almak için sokağa çıkıyor. Diğer zamanlarda ise gün boyu sadece ya yemek yapıyor ya da kuklalarıyla meşgul oluyordu. Beslenme merkezinin önünde durmuş düşüncelerinin batağında debelenirken nakil aracının çoktan geldiğini fark etmemişti. En düşük segment nakil görevlilerinden biri onu araca yerleştirdi. Bir an sonra hareket etmeleriyle birlikte oluşan negatif G kuvveti yüzünden bilincini kaybetti. Yıllar önce bir kez daha yaşamıştı bunu. Yetkililer o zaman hazırladığı raporda araçta oluşan G kuvvetinin bilinç kaybı yaratacak düzeyde olmadığını belirtmiş, yaşanan baygınlığın psikolojik altyapılı olduğuna dair şüpheye yer bırakmayan bir rapor hazırlamışlardı. Gözlerini açtığında kendini eski tip bir koltuğun üzerinde buldu. Uyanır uyanmaz karşısındaki görevli ona nasıl olduğunu sordu. Görevli kadının güzel yüzü, denizleri andıran derin mavi gözleri, dalgalı gür saçları ona çocukluğunun mutlu günlerini hatırlattı. O da birdenbire buram buram çilekli dondurma kokmaya başladı. Yıllar vardı ki böyle iyi hissetmemişti kendini. Korkuları bir anda kaybolmuş. Tüm açlığına rağmen mutlu hissetmeye başlamıştı. Nasıl güzel bir kadındı. Eski hayatındaki tüm güzellikler bir araya gelmiş, bu kadının simasında birleşmişti sanki. Onunla genç kızında karşılaşmış olsaydı kesin çok kıskanırdı. Ama artık her şey başkaydı. Güzellik yitik bir ülkenin efsanevi bir masalına dönüşmüştü. Artık herkes ve her şey çok çirkindi. Görevlinin mavi gözlerinin harelerinde hipnotize olmuş halde cevap verdi. Açım, çok açım ben.
Yemek konusunu az sonra çözeceğiz ama öncesinde sormam gereken sorular var. Kadın biraz uzun bir cümle kurduğunda konuşmasında açıklayamadığı rahatsız edici bir tını fark etti. Soruları dinlerken aklı sürekli bu aksanın nereye ait olduğuyla meşguldü. Evet, yeni nesil besinleri yediğim zaman toksik reaksiyon oluşuyor bende. Zaten raporlarımı görüyorsunuz değil mi? Evet, şu anda inceliyorum. Kadın gözlerini ondan ayırmadan aynı anda raporları okuyordu. Demek ki son kontrolünden beri insanlar yine yeni bir şeyler geliştirmişti. Ama biliyorsunuz 48 saat boyunca yeni nesil besinleri gözlem altında denemekle mükellefsiniz. Bu sizi korkutuyor mu? Evet ama besin intoleransım psikolojik değil. Kaç yıl geçti? Neden hala bana inanmıyorsunuz? İnanmıyor değiliz. Ama anlamadığınız şu. Artık insanların %98.23'ü bu şekilde besleniyor. Ne yani, herkes yapıyor diye ben de mi yapmak zorundayım? Lütfen bu kadar yüzeysel düşünmeyin. Senelerdir herkes bu şekilde besleniyor. Etrafa atıkları yayılıyor. Bu insanlar sadece soluk alıp verdikçe saçılan partiküller dahi tüm dünyayı değiştirmeye yeter düzeyde. Kısacası insanların davranışları değiştikçe tüm canlılar evrim geçiriyor. Zamanla ortam şartları da değişiyor. Diğer canlılar da bundan etkileniyor. Ben normal beslenmek istiyorum. Normal. Zaten inanın ki beslenmeden çok daha önemli bir sorunumuz var. Evet, iletişime dahil değilim. Bu şekilde devam etmeniz çok zor. Efendim? Hanımefendi iyi misiniz? Görevli kadının başı aniden masanın üzerine düştü. Hemen sonrasında da etrafa gümüşü andıran bir sıvı yayılmaya başladı. Gördüğü manzara karşısında dona kaldı. Hiç kıpırdamadan biri gelip onu kurtarana kadar bekledi. Beklerken kirpikleri tek bir kez bile kıpırdamadı. Şakağına dökülen saç telleri gözlerine doğru kaymadı. Nemlenen gözlerindeki yaşlar yanaklarından aşağı süzülmek yerine camdan pençelerini göz pınarlarına geçirip asılı kaldı. Dünyayı zamanın durduğuna inandırabilirsem belki gerçekten durur diyordu içinden. Ama dünya yine onu hiç umursamadı. Arkasındaki duvar bir anda silindi. Bariz bir şekilde aptal olduğunu hissetti. Aslında hiçbir yer denilen alandaydı. Hala aradaki farkı anlayamıyordu. Oysa ki hiçbir aldatmaca dahi yoktu bu hiçbir yer denen düzenekte.
Duvarın silinmesiyle birlikte beliren adam omzuna dokundu. Beni takip edin lütfen. Kalktığında yok olan koltuk kendisini iyiden iyiye zavallı hissetmesine sebep oldu. Onun gençliğinde sokaklar dilenen aç insanlarla dolup taşardı. İşte onlara tıpkı böyle acırdı. Ben gerçeğim, dedi adam önünden usul usul yürürken. Efendim? İnsan olup olmadığımı merak ediyorsunuz ya, gerçek insanım ben. Size tuhaf geliyor biliyorum ama siz de iletişime dahil olsaydınız diğer insanların şifrelenmemiş tüm düşüncelerini duyabilirdiniz. Kalbi hızla atmaya başladı. İletişime dahil olma fikri onun nefesini kesiyor, başının kasırgaya yakalanmış çaresiz bir yaprak gibi dönmesine sebep oluyordu. Tamam, dedi adam. Şimdilik size iletişimden bahsetmeyeceğim. Önce sizi bir besleyelim de. Az sonra hiçbir yer denen alanı terk ettiler. Adımları bastığı zeminle uyumluydu artık. Mülteci kısmına geçer misiniz? Dedi adam. Sessizce salladı başını ama tam içeri gireceği anda arkasına dönüp "Neden cevap vermiyorsunuz bana?" diye sordu. Aydaki yarık. Humanoidlerin sistemine zarar veriyor. Ayda yarık mı? O da ne demek? Henüz bir açıklama yok. Aslında bir yarık bile yok. Ama öyle deniyor. Bir süredir aydan uzaya doğru yoğun bir şekilde bilinmeyen bir madde yayılıyor. Henüz insanlar ya da çevre üzerinde bir etkisi gözlemlenmedi. Cihazlarda da bir sorun yok. Ancak anlaşılmaz biçimde sadece humanoidleri bozuyor. Yakında çözülür. Mülteciler bölümüne adım atar atmaz otomatik bantla kapan denen bölgeye alınıp ışın beslenmesine tabi tutuldu. Sonunda doymuştu. Tüm bu maskaralık midesindeki boşluğu doldurmak için değil miydi? Hemen kapı açıldı, bekleme odasına nakledildi. Az sonra ışın beslenmesinin etkisiyle gelen tatlı uyku saldırıya geçti. Derinlerinde bir yerde bu yapay uykuya dalmaması gerektiğini çok iyi biliyordu. Ama süngüsü çoktan düşmüştü. Hatta hiç süngüsü olmamıştı galiba. Başı yastığa dokunmadan rüyalar uykusuna daldı. Sabah uyandığında yine acıkmıştı. Böylece aklı da berrak bir şekilde çalışmaya geri dönmüştü. Kim bilir o düşük çeneli rüyaları açık edilmemiş tek bir sır bile bırakmamışlardı. Kıyıda köşede ne sırrı varsa bu yabancıların önüne sere serpe sermiş, açık açık anlatmıştı kesin. Genç bir erkek yanına yaklaştı. Hiç konuşmadı. Muhtemelen doğal yolla çoğalan, konuşma yeteneği kazanamamış bir humanoidti bu. Başını soğuk elleriyle kavrayıp gözlerine baktı. Sonra sol el baş parmağını kendininkine bastırdı. Hepsi bu. Arkasını dönüp gitti. Sonra bir ses, "İletişime dahil oldunuz" dedi. Ses içinden geliyordu.
Çok geçmeden kızı belirdi. "Artık benden kaçamayacaksın," dedi. "Seninle konuşmak istemiyorum ben. Beni engellemek için talepte bulunmalısın. Ama o zamana kadar bana tahammül edeceksin," diyordu kız. "Seni asla affetmeyeceğim. Ben seni büyütmek, besleyebilmek için onca fedakarlık yaptım. Ya sen ne yaptın? Gidip intihar ettin." "Hayır, intihar etmedim ben. Aksine ben sonsuza dek yaşayacağım. Senin bir bedenin bile yok. Hangi yaşamaktan bahsediyorsun? İşte bu şekilde sonsuza dek yaşayacağım ben. Anlamıyor musun anne?" O anda kadın yanağında bir öpücük hissetti. Sıcacıktı, tanıdıktı. Kızının öpücüğüydü bu. Sonsuza dek burada olacağım. İstemiyorum. Seni de, burayı da, hiçbir şey istemiyorum. Ben geçmişe dönmek istiyorum. İsteğiniz kabul edilmiştir. Az sonra kusursuz bir boşlukta havada süzülür halde buldu kendini. Eski hayatıma dönmek istiyorum deyip duruyordu sürekli. Köprü elini uzatsa tutacağı kadar yakındı. Boğazdan esen sert rüzgar kurumaktan pürüzlenmiş beyaz yanaklarını kanatırmışçasına acıtıyordu. Arkasından koşarak gelen genç bir adam sımsıkı sarıldı ona. "Aşkım, kabul edildim. Hayallerimiz gerçek oldu," diyordu. Kaçamak bir öpücük kondurdu dudaklarına. Sonra okulun ağaçlı dar patikasından sahile inen yoldan el ele yürüdüler. O gün evlenmeye karar verdiler. Hatta kızları da o gün dünyaya gelmeye karar verdi. Ama kadın bunu asla bilemedi. Sevgilisi de. Hatta hiç evlenmediler. Kızı da hep içinde küçük bir hücre olarak yaşamaya devam etti. Hayat sonsuza dek 9 Ocak 2018'i tekrar etti.